Haydi herkes toplansın, renkli dünyaya dalalım. Kikirikte şen şarkı, meyvelerle eğlence başlasın. Meyve meyve tatlı meyve, her renkten bir sürü lezzet. Kırmızı, sarı, yeşil, mor, meyve yersen enerjin bol. Elma çıtır, muz yumuşak, çilek kokar mis gibi tat. Karpuz serin, üzüm tanecik, meyveler çok, hepsi şahane sepetlik. Meyve meyve tatlı meyve, portakal, kivi hepsi neşeli. Bir ısırık al, keyif başlar, vitamin dolu bu diyar. Ananas tropik, tatlı mı tatlı, erik ekşi ama çok havalı. Armut yeşil, şeftali tüylü, her meyvede başka bir büyü. Meyve meyve tatlı meyve, sağlıkla dolu bu şarkı. Kikirikte hep eğlenelim, meyve yiyelim, mutlu kalalım. Kikirik sevdi, meyveler seçti. Şimdi sıra sizde, hadi tadın. Hoşça kalın, güle güle. Meyve sepetiniz dolsun her güne.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer eğlendiyseniz, Kikiriki kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere, hoşça kalın.